Şu meselenin aslını senden dinlemeye geldim.
Yaman Efendi Zerhun'a diş geçiremeyince belli ki bacımı hapsetmiş ha.
Dünya üç gündür beyim. Dün, bugün, yarın.
Karın
Eski karım.
beni öldürmek istedi.
O kadınla çocuğunun bu konaktan gitmesini istiyorum.
Berfin bak, beni duyduğunu biliyorum. Sen göreceksin.
Bu kadarına cesaret edemez. Bölgede bütün aşiretleri karşına alır.
Ben mutsuz olmayayım, vicdan azabı çekmeyeyim diye kendini vurdu.
Berfin yaptığıyla kaldı. Ben de onunla aynı çatı altında.
Her şey Zerhun yüzünden oldu.
Zerhun o konaktan gidecek.
Yani ateşin içine doğup da ateşten şikayet etmek ne kadar doğru bilmiyorum.
Zerhun yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.